Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve amilul hali biha kad ukkida fi nahvi la ta'sa fil ardi mufsida. Evet. Şimdi burada hali kısımlara ayıracak. Diyecek ki mesela hal iki kısma ayrılıyor. Tekit edici olan hal var. Buna hali müekkide diyoruz. Bir de bunun dışında kalan hal var. Hali müekkide iki kısımdır zaten. Bir, mesela la ta'se fil ardi mufsiden. Bak, o hal ile amilinin bunlar manaları aynıdır. Lafızlar farklı. Ve de lafız mana aynıdır olabilir. Bu birinci kısım. İkinci kısımda anlatacak hali müekkidenin ikinci kısmı. O hal kendisinden önce bir cümle geçiyor. Yani cümle ismiye geçiyor. O cümle ismindeki mübteda haber her ikisi marifedir. O camittirler. Hal o cümlenin manasını ne yapıyor? Onun madmununu, onun manasını tekit ediyor. Hal o cümlenin manasını tekit ediyor. İşte bu iki kısım hal-i müekkide bu iki kısımdan oluşuyor. Bunun dışında kalan bütün hal çeşitleri hepsi gayri müekkidedir. Bu birinci beytte hal-i müekkidenin birinci kısmını anlatacak. Bir sonraki beytte de bir diğer beytte de bu hal-i müekkidenin bir diğer kısmını söyleyecek. Bu iki kısım hal-i müekkidedir. Bunlar dışında kalan diğer kısımlar hepsi onlar gayri müekkidedir. Diyor ve amilül hali, halin amili. Mesela şu örnek üzerinde konuşalım daha iyi anlaşılır. La ta'se fil ardi mufsiden. La ta'se la tufsid. İfsad yapma fil ardi yeryüzünde. Mufsiden bu tekit yapıyor. Kesinlikle yeryüzünde ifsad yapma anlamında. Bu la la nehidir. La ta'se fiildir. Faili şimdi entedir. Fil ardi car mecrur müteallıktır la ta'seye. Mufsiden ise haldir. Ve bu hal neye haldir? La ta'senin damirine. O enteye hal oluyor. La ta'se bu mufsiden haldir, mansuptur. Onun aslında amil ise la ta'sedir. Yani halimizin amili nedir? La ta'sedir. La ta'se. Amil budur. La ta'se. Şimdi burada gördüğünüz gibi Hal ile bu amil bunlar manaları aynıdır. Ama lafızlar aynı kökten gelmiyor. Lafızlar farklıdır. Manalar aynıdır yani. İşte buna ne diyoruz? Hali müekkide diyoruz. Bak diyor ve amilul hali. Halin amili. Halimiz müfsidendir. Onun amili la ta'sedir. Halin amili biha o hal ile bu amil la ta'se hal ile kad ukkide muhakkak ki ne yapılıyor? Tekit ediliyor. Bu kad tahkik içindir. Muhakkak ki tekit ediliyor. Bu amil bu hal ile tekit ediliyor. Buna hali müekkide diyoruz yani ya. Bu kad tahkik içindir. Lit tahkiki. Evet. Şimdi şerha geçelim. Diyor tenkasimul halu, hal kısımlanır. İlâ müekkidetin ve gayri müekkidetin. Hali müekkide bir de gayri müekkide olmak üzere hal iki kısma ayrılıyor. Ya tekit edicidir, amilini tekit ediyor ve tekit edici değildir. Bu tekit edici iki kısma ayrılıyor. Bu beytte birinci kısmı okuduk. Diğer beytte de ikinci kısmı okuyacağız. Hal-i müekkide bu iki kısımdır. Bunlar dışında kalan diğer bütün kısımlar hepsi gayri müekkide kısmına giriyorlar. Fel müekkidetu, bu hal gayri müekkide diğer bir ismi de hal-i müessise ve de mübeyyine diyoruz. Hal-i müessise tesis eden ve de mübeyyine açıklayıcı diye isimlendiriliyor. Fel müekkidetu, bu hal-i müekkide ala kısmeyni iki kısma ayrılıyor. O iki kısım, birinci kısmı işte bu beyttir. İkinci kısmı da bir sonraki beyttir. Ve gayrül müekkideti, bu hali gayri müekkide müessise ona mübeyyine diyoruz. O ise ma sivel kısmeyni, müekkidenin o iki kısmı dışında kalandır. Tamam mı? Bu müekkidenin iki kısmı dışında kalan o hal çeşitlerine diyoruz? Onlara gayri müekkide diyoruz. Fel kısmul evvelu minel müekkideti. Bu hali müekkidenin birinci kısmı. Hali müekkide iki kısmı ayırdık ya, birinci kısmı. Ma o haldir ki el halulleti, ma el halulleti o hal ki ekkedet tekit eden hal amilaha kendi amili tekit eden haldir. Birinci kısım kendi amili tekit eden. Hali müekkiden birinci kısmı. Kendi amilini tekit eden. Zaten vehiyel muradu bihâzel beyt. Bu beytten maksat da budur. Kendi amilini tekit eden. Bu kendi amilini tekit eden ya o hal ile amil manalar tek aynıdır, lafızlar farklıdır. Veyahut da hem lafız hem manalar aynıdır. Bak söylüyor. Vehiye Bu hali müekkiden, amil tekiden bu hal kullu vasfin, her bir vasıf ki mufsiden vasıf müştaktır. Delle ala ma'na amili, kendi amilinin manası da diyor. Ve halefehu lafzan, lafız olarak ona muhaliftir. Lafızlar aynı değildir. Ve huvel ekser. Çoğunlukla böyle gelir. Çoğunlukla manalar aynı, lafız farklıdır. O evvet vafakahu lafzan. Lafız olarak da birine muvafıktır. Tamam. <coughs> Bu <coughs> adıdır. <coughs> Burası üzerine. Delle ala manası amilihi, kendi amilinin manası da diyor. O <coughs> elhamdülillah. O vafakahu lafzan. Veyahut da lafız olarak da birine muvafıktır. Bu ekser değildir. Bu hem lafız hem mana bir olması bu ekser değildir. Ve huve dunel evveli. Bu birincisinin bir aşağısıdır. Fil kesreti. O çoklukta biraz daha aşağısıdır. Yani birincisi kadar çok değildir. Hani mana aynı, lafız farklı, o daha çoktur. Bu ise onun bir aşağısıdır yani. Femisalul evveli, birincisine örnek. Yani o hal ile amil lafızlar farklıdır, manalar aynıdır. Ona örnek la ta'ase fil ardı mufsiden. Mesela mufsiden o la ta'ten damine haldir. Ondan sonra mufsiden ile bu la ta'se amil lafızlar farklıdır ama mana aynıdır. Ve min kavlu teala, bir başka örnek ayet kelimeden. Sümme velleytum mudbirin. Velleytum mudbirin ikisi aynı mana geliyor. Lafızlar farklıdır ama manalar aynıdır. Bu da hali müekkide. Evet, bu mudbirin haldir. O velleytum o tum için haldir. Bu mudbirin mansuptur, nasbesi yayladır. Amil ise velladır. Vella fiilidir. Lafızlar farklı, mana aynıdır. Ve kavlu teala, bir de şu ayet kelime daha var. Ve la ta'sev fil ardı mufsidin. La ta'sev ile mufsidin manalar olarak aynıdır ama lafızlar birbirine muhaliftir. Bu mufsidin haldir. La ta'sev'deki bu vav için haldir. Bu mufsidin mansuptur. Hal mansuptur. Bu nasbesi ya iledir. Bunu nasbeden amil ise la ta'sev fiilidir. La ta'sev onun nasbıdır. Bak amil ile o hal manalar aynıdır. Lafızlar farklıdır yani. Ve minethani yani ikincisine örnek kavluhu, ikincisine örnek derken evet yani bu şey hem lafız hem manalar aynıdır. O hal ile o amil bunların hem lafızları hem de manaları aynıdır. Ve minethani ikincisindendir kavluhu teala şu ayet kerime. Ve erselnâke linnâsi rasûlen. Erselna ile rasulen bunlar aynı kökten geliyor. Aynı harflerden bak. Harfler de aynı, lafız aynı kökten geliyor. O mana da aynıdır yani. Bu rasulen haldir. Erselnâke'deki o k'ye ona haldir. Ondan sonra hem mana da aynıdır hem lafız pardon bu rasulen haldir. Mansuptur. Nasbesi fethayledir. Bunun nasbeden amil de erselnadır. Ersel fiildir. Bak lafızlar aynıdır, mana da aynıdır.
Ve kavluhu Teala, yine başka bir ayet. İkincisi örnek. Hani hem lafzı mana aynı olması örnek. Ve sakhkhara lekumul leyle ve'n nehara ve'ş-şemse ve'l kamera ve'n nucume musakhkharatin bi emrihi. Bak. Sakhkhara musakhkharatin. Bu musakhkharatin hal oluyor. Evet. Bu leyl, nehar, şems, kamer, nucum o hepsine bunlar hal oluyor. Ondan sonra nasbesi ve mansuptur. Nasbesi keseyledir. Cemine salim olduğu için nasbesi keseyledir. Bu nasbın amil de Abu Sakhhara'dır. Bak aynı kökten sakhara, sinkhara aynı kökten bak. Harfler de aynı, lafızlar aynı, mana da aynıdır yani. Burada ne diyoruz? Hali müekkide diyoruz. İşte hal iki kısmı ayırdık. Hali müekkide bir de hali gayri müekkide olmak üzere. Hali müekkide iki kısmı ayırdık. Birinci kısmı amilini tekit eden hal olmak üzere. Onu bu beytte anlattık. <clears throat> Bir dahaki beytte de artık <clears throat> bu hali müekkidenin ikinci kısmını işleyeceğiz inşallah. Bu dersimiz buraya kadar olsun. İşte bu iki kısım dışında kalan bütün hal çeşitleri hepsi gayri müekkide kısmına giriyorlar. Evet. Cenab-ı Allah muvaffakiyetler versin. Hepimizi razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, mütebahhir, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Her türlü kaza, bela, musibetlerden, kem gözlerden, nazardan, fitne, fesattan, fısk-ı fücurdan, günahlardan, insi ve cinni şeytanların şerrinden, fitnesinden ve belasından hepimizi muhafaza eylesin. Hepimize hakkı hak gösterip hakka uymayı, batılı batıl gösterip batıldan uzaklaşmayı nasip eylesin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.